Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Maşat. Basa bas doluydu kilerin içi. Üst üste desteler yığardım hafız. Kaç koyun sürüsü bilmem kaç keçiyi, kaç nahır büyük baş sağardım hafız. Bala tereyağı kaymak katardım. İştahsız halimle deve yutardım. İki kaplan ile güreş tutardım. Yan bakan aslanı boğardım hafız. Kanatlanır atım yola düşerdim. Kuşlar kıskanırdı, özgür yaşardım. Güneşe koşardım, aya koşardım, dağların başını eğerdim hafız. Güçlü kuvvetliydim, çehrem yerinde, yüreğim yufkaydı, aklım derinde. Kızağa çekildim günün birinde, iki günde böyle ağardım hafız. Sağlam hasta oldum, her korkum vardı. Dudağım kurudu, dilim kabardı. Ecel inceltti de kefene sardı. Yoksa mezara mı sığardım hafız? Şu maşat taşında yazılı isim, hem kimliğim hem de en son adresim. Zannetme geçmişim bu ürkek resim, yaşarken bir namı diğerdim hafız. Oku, ezber olan ne varsa oku, yüreğime işle, beynime doku. Sinemde kıyamet bulurken vuku, harranan közüne yağardım hafız. Yalanmış bu dünya, hakikat yalan. Unutur Hüseyin adını bilen, iki nesil sonra yabancı olan, meğer pek değersiz, değerdim hafız. Hayırlı akşamlar diliyorum.